Patlıcan dizme için gerekli malzemeler: 4-5 adet uzun adet kuru soğan, 500 gram kıyma, tuz, karabiber, pul biber, galeta unu, 8-10 adet süslemek için çeri domates, 1-2 adet kapya salça, 1 pakette domates sosuna ihtiyacımız var. Yani şöyle yazdan hazırlamış olduğunuz domates sosu elde edebilirsiniz. Onunla da kullanabilirsiniz. Ben de şimdi size şöyle güzel bir kesme yöntemi göstereyim efendim. Şöyle öncelikle şu başını alıyoruz. Bakın ziyan etmeyelim. Şunu şöyle kaldırdığımızda sıfırdan almış oluyoruz. Şöyle. İyice güzelce yıkadık. Karbonatlı su da bekledi. <clears throat> Şöyle yap ikiye ayırıyoruz.
Karnıyarık şekli canım.
Tamamen <laughs> kesmememiz gerekiyor. Ay ben de çok severim.
Aa, o neden öyle bıçakların arasına koydunuz?
Şimdi bunu böyle koyacağız. Tam zeminde memiş. Güzel bir püf noktasıdır.
Anladım. Yani şey olmasın diyorsunuz.
Bakın. Bak.
Görseli çok şık olacak.
Vay vay vay.
Görselimiz çok şık.
Oralara bir şeyler koyacaksınız sanki, öyle mi?
Evet. Yoğuruyoruz.
Severim yemek yapmayı, biliyor musunuz? Onun için.
Şöyle.
5 tane de bir yapayım Nermin.
5 tane de bir yapalım bence de.
Evet.
Tamam.
Beni kopar oradan.
Teşekkür Bakın, bakın böyle.
Bir buradan bence aa süper lan demek istedi ha, söyleyeyim.
Böyle. 6 yapalım.
Tamam 6 yapalım. 5 de yaparız.
Bak beşi bir yerde istiyor sanki, öyle bir şey dedi.
Şöyle bakın.
Akordeon gibi, evet.
Bunların şimdi neler neler gelecek. Evet. Serpil'cim güzelce yoğur böyle birazcık döve döve.
Şimdi yapacağım.
Evet. Buyurun efendim. Çok hevesli gördüm sizi.
Tabii tabii tabii, ne demek.
<laughs> Kesemiyordu.
Şöyle mi kestiniz?
Aynen. İki ince kaldı bu taraf.
Kaç olsun? Sakin ol, sinirlenme, tamam haklısın, sen haklısın, ne dersen.
Biz bir şey demedik sana Serpil'cim. Biraz daha ince olabilir Serap'cığım. Evet.
İlk defa çok severim.
Evde mutfağa girer misin?
Ama şimdi otelde kalıyoruz ya, giremiyorum mutfağa.
Sonunda götürmeyelim. Ay evet ya, çok geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz.
İnşallah bir an önce atlatırsınız. Çok şükür çocuklarınız, eşiniz sağ salim
Olacak olacak.
Çok şükür.
kurtuldu efendim. Önemli olan cana gelmesin değil mi?
Akordeon. Kesinlikle yani her şerde hayır vardır deriz biz.
Hı hı.
Bir de en büyük, hayattaki en büyük onun için de hamdolsun onlar iyiler ya.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Diğer her şey.
Çok şükür. Tamam.
Bu arada bu süreçte tabii yanımızda olan çok insan oldu. Onun için de bir kez daha Allah razı olsun. Çok çok teşekkür herkese. Kalpleri çok güzel insanlar var.
Evet.
Kalpleri çok karalar var bir de. İnsanlara güzel yönleriyle düşünelim. Şimdi siz burada program yapıyorsunuz.
Hı hı.
Aman zaten diyor bak bu program yapıyor. Yok buradan şöyle böyle.
Evet ya.
Ya yani yapıyor, siz de yapın.
Gerçekten o da var.
Allah size de nasip etsin. Güzel düşünün.
Tabii öyle bir emek veriyorsun ki buraya gelene kadar.
Allah size, tabii ki yani ya.
Yani tabii.
Sabahın köründe evden çocuklarınızdan ayrılıyorsunuz.
Ha, gördü beni vallahi.
Sabahın köründe buraya geliyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir yandan çocuklar geldiğinizden beri bile çocuklar acaba derse girdi mi, öbürü bunu yaptı mı, şöyle mi böyle mi?
Ha, hep çocukları konuşuyoruz.
Allah'tan yemek düşünmüyor bu aralar. Maşallah hepsi oruç tutuyormuş.
<laughs> Evet ya, hepsi oruçlu.
Maşallah onlara da. Ne güzel.
Ya 13 yaşındakine diyorum ki Sedat tutma diyorum. Yok tutacağım. Dedim ki tut.
Bırak tutsun yani, yapabiliyorsa güzel bir şey.
Evde okul yok.
Yapabiliyorsa güzel bir şey.
Pandemiyle aranız nasıl? Geçirdiniz mi?
Çok çok iyi. Her gün görüşüyoruz beraber <laughs> sürekli.
<laughs> Geçirdiniz mi?
Biz yaşadık evet.
Aa, nasıl atlattınız?
Evet. Ekim gibi, Ekim Aralık gibi. Vallahi evde ben güle oynuyor yine atlattım.
Maşallah, elhamdülillah.
Yani
Maşallah.
Çok şükür.
ben sıkıntılı geçirmedim. Nefes darlığı bir gün oldu, yaşadı böyle ama ondan sonra o da geçti. Ya şey yapmak gerek. Bir kere pandemide de hani bu rahatsızlığa yakalandığında bile enerjiniz yüksek oldu.
Hı hı. Kesinlikle.
İkincisi hani gerçekten normal süre, tabii ki herkes aynı atlatmıyor ama neden dolayı?
İşte herkes aynı atlatmıyormuş. Hı hı.
İşte kronik rahatsızlıklarla alakalı.
Evet.
Bunu evde denemek lazım yani eve <laughs> geçince.
Bir de çok kolay biliyor musun? Hiç yor dizme.
Patlıcan dizme.
Aslında patlıcan dizmeyin. Nermin bunu son dakika şey dedi. Serpil ne olur böyle yapalım bak biz aslında başka bir şeye karar
Yeni gördüm dedim bunu.
Peki bir şey soracağım.
vermiştik.
Bilmediğim için hani hiç denemedim.
Hı hı.
Veya soğan buna yuvarlak küçük soğan kesip bunun mesela birinin arasına et, birinin arasına soğan, birinin arasına hani çeşit olabilir.
Hı hı. Olur. Olur.
Derdi.
Renklendirmek hepsi sizin elinizde. Hı.
Size bir tarif vereceğim. Bu gece bunu uygulayın.
Şimdi verelim mi? Tarifi.
Bakın iddia ediyorum.
Kaçın? Hı.
Zerre kadar acıkır ya da susarsanız telefon açıp bana istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Aman yarabbim nasıl iddialıyız.
O kadar. Vallahi bak.
Ben yıllardır ne susarım ne acıkır hiçbir şey hissetmiyorum.
Tamam. Ay, çok merak ettim.
Hiçbir şey.
Ne yapıyoruz efendim?
Onun için ben şeyde Survivor'da çok rahattım. <laughs> Yemekten dolayı tabii çok rahattım.
Aa evet, sen Survivor'a da gittin.
Evet.
Çılgın çılgın.
Şimdi sahurda 2 bardak soğuk süt.
2 bardak.
Evet, bildiğiniz soğuk süt, şekersiz.
Tamam.
3 tane ya da 5 tane.
Bence.
Kendi kilonuza göre 3 ya da 5 tane hurma.
Hı hı. Hurma.
Ama neden 3 tane 5 tane? Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz diyorum 3 tane yeter.
Evet.
Ay canım canım vallahi
Yeter.
<laughs>
görüyorsunuz işte bak.
<laughs> Şimdi neden Peygamber Efendimiz hep üçlü, hep tekli yermiş hurmayı?
Hep bu yüksel. Hı hı.
Tek.
Tek sayıları.
Mesela abdest alırken de hep tekli, tesbih bile 33 tek sayıdır böyle. Çünkü Allah'ın birliğine inandığı için, Allah'ın birliğinden dolayı hurmayı da yani onun için tekli sayıda yiyin.
Hı hı.
3 ya da 5 tane hurma yiyin. 5 tane falan da ceviz.
Evet.
Oh ne güzel.
Başka hiçbir şey. Bakın sadece süt, hurma, ceviz. Bak hiçbir şey. Ve suyla da ne zaman bunu bozarsınız.
Kahvaltı falan.
Bir kere deneyin.
Değil mi?
Suyunuzla da niyetlenirsiniz neticesinde.
Kokuyor. Evet efendim. Muhteşem oldu.
Ben
Bunları
Ben şimdi bunu gözümde canlandırıyorum.
bunu
Bunu daha büyük tepside, bunun içine işte domatesli, patatesli, soğanlı bile.
şey de olur biliyor musun? Böyle lavaş alacaksın. Heh, suyuyla lavaşı koyacaksın efendim.
Ay.
Dürüm yapacaksın. Kebap. Mis. <laughs> Tam iftarlık. Canlı bize ne okursunuz böyle hemen? Sizin o gümbür gümbür.
Sivaslıyım dedim. Burada Sivaslı arkadaşlar varmış. Sivas'a yazdığım bir türkü vardı böyle. Şu Sivas'a, şu Sivas'a, adım şu Sivas'a. Evim barkım, yerim yurdum, gidemedim şu Sivas'a.
Çermiğini özlüyorum, kangalını besliyorlar. Zara da verdim ben mola. Şarkışladan çıktım yola, su şehrinde verdim mola.
Al canım, süsle ben.
Şu Sivas'a, şu Sivas'a varamasa, evim barkım yerim yurdum, çok özledim şu Sivas'ı.
Su isteyeceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir yemek yaptığım zaman böyle değişik sos, hani şey hazırlayacağım da, böyle kabın içinde salçası, ben biberiydi, kekiydi falanı filanı hepsinin içinde sosu hazırlayıp öyle döküyorum.
Sıcak su. Hı hı. Hı hı. Evet. Çok doğru bir şey. Salata sosu bile hazırlarken ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum.
Hepsini harmanlamamız gerekiyor. Salata sosunda bile yağ, limon, nane hepsini böyle bir şey verdiğinizde eşit miktarda onlar ekşisi falan daha efsane oluyor.
Onu da böyle derin bir kaba koyuyorum.
Yaşıyoruz. Tamam.
Böyle bir harmanlıyorum onu böyle.
<laughs> Yeter tatlım.
Aa, acı çok güzel ya. Acı yani.
Ben acı yemiyorum.
Ama midede tabii şey varsa çok güzel oldu görüntü.
Yemiyorum. Şimdi efendim ne yaptık? Kısaca kıymamız ve soğanımızla birlikte baharatlı bir köfte hamuru yoğurduk. Dizmeyi beşerli, altışarlı dilimler haline getirdik. Tam köküne kadar kesmedik. İki bıçak yardımıyla zeminde bitirdik efendim. Sonrasında üzerine böyle süslemek için çeri domates koyduk. Kapya biber koyduk. Burada domates sosumuz vardı.
Evinizde ne varsa.
Onun üzerine salça ekledik. Şimdi şöyle pul biber dediler efendim.
Evet.
Şöyle
Siz yemeyecek misiniz anladım.
ben yemeyeceğim <laughs> gibi gözüktü şu an. Sedat Bey'e gidecek. Şöyle gezdirelim.
Yağız çok acı yiyor bizim Yağız. Benle aynı acıyı yiyor şu anda.
Maşallah. Aferin kuzucuğuma.
Ama mesela Siraç'a çok böyle çok ona acı yedirmemiştik.
Sevmiyor mu? Serpil biraz daha su rica edeceğim.
Fazla ona acı yedirmemiştik. Ama Yağız şu anda benle aynı acıyı yiyor.
Hadi.
Tabii tabii normal o kırmızı biber var ya, o sırası.
Sıraç yemiyor mu?
Siraç çok acı yemiyor.
O benim gibi, Nermin teyzesi gibi.
Hemen böyle yapıyor. He.
Ben de evet, aynen ağzım yandı mı hiç mutsuz oluyorum. Yemeğim daha iyi.
Ya biz de ne bileyim
Bence iyi. Ha?
İyi tatlım.
seviyoruz acı ama. Ya her şeyi kararında yapmak aslında doğru.
Tabii tabii. Tabii. Çok da mideyi yoruyor biliyorsun.
Acı candır.
Yani böyle bir kafa salladın ki o acının acısı bize gelmez dedin.
Vallahi öyle.
<laughs>
Fırında kaç dakika, kaç derecede bunları bileyim de benim için de öğreneyim yani efendim.
Fırında tamam. 200 derecelik önceden ısıtılmış bir fırın ayarı yapıyoruz efendim.
Tamam.
Zaten böyle güzelce kabarıyorlar. Şöyle pişirme kağıdımızı ıslatıyoruz efendim suyla. Bakın böyle damlıyor.
Çamaşır gibi.
Bunu bu şekilde ıslattığınızda daha güzel tepsiyi kavruyor. Bu da püf noktası olsun. Çünkü genelde üzerine bıraktığımızda havada kalıyor. Fakat ıslattığımız için bakın şöyle kebabımızı güzelce kapatmış olacağız.
Yani komple şey, yani kendi buharında pişecek değil mi?
Kendi buharında.
Anladım.
Pişecek. En son biz böyle 10 dakika kala üzerinden pişirme kağıdını alacağız.
Biraz da kızarsın anlamında mı o da?
Tabii tabii kızarsın diye. Daha da böyle zaten bir esmer renk alıyor.
Püf noktaları öğrendim.
Patlıcan kebabına da çok benziyor değil mi Serpil?
Aa tabii.
Şeyi kaçırdım. Kaç dakika?
200 derecelik fırında pembeleşene dek, yani max 40 dakikada pişiyor. Yani 40 dakika bile sürmez, hızlı pişen bir fırınımız var.
Efendim fırınımız hazır. Fırınımız nerede? Yanıyor mu?
Evet, hazır.
Yaktık efendim, açabiliriz.
Açıyoruz. Hep beraber.
Ben şöyle.
Evet efendim, gidiyor.
Buyurun efendim.
Bakır tepside olunca ayrı oluyor efendim. Bakır tepsi şart.
Ha, bakır tepsi şart.
Tabii daha güzel olur yani.
Ha. Arkadaşlar duydunuz yine püf noktası.
Zilin sesini
Nermin Hanım söyledi. Ne yapıyoruz? Bakır tepsiyle.
taçlandırıyoruz. Bakın.
Bunu nasıl alacaksınız çok merak ediyorum.
Bakın burada mum yanıyor. Burada mum yanıyor.
Evet.
Bu mumu niye yaktık? Yemeğimiz sıcak tutsun diye efendim.
Sıcak. Çok düşüncelisiniz.
Sıcak mıdır?
Ben akşam ısıtırım onu sorun. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu da desteklemek ister misin?
Aa, hiç direkt aldı öyle koydu vallahi.
Allah.
Aşçının eli yanmaz.
Biz olsak 5 tane düşmüştü şimdi.
Aşçının eli yanmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve la tuasır. Rabbi temim bin hayır diyoruz efendim. Zorlaştırma, kolaylaştır.
Çok güzel oldu.
Dualarla yapıyoruz efendim. O yüzden <clears throat> ayrı bir bereketli oluyor mutfağımız. Ayrı bir güzel oluyor.
Nasıl güzel pişmiş ya.
Evet, lokum gibi olmuş.
Yalnız ben çok konuştuğum için mi vakit çok çabuk geçti bana böyle?
Şöyle. Ya senin enerji çok güzeldi.
Hiç anlamadım.
Biz bugün yayının nasıl geçtiğini anlamadık zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.